yirmi birinci ayet insanların nimetler ve belalar karşısındaki tutumunu bize haber veren bir ayet. Daha önce yine bu surede okuduğumuz bir ayetle başlayalım. Bu on ikinci ayeti bu surenin, Yunus suresinin on ikinci ayeti de benzer bir durumdan bahsediyordu. Orada Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştu. Ve izâ messel insâne durru, insana bir sıkıntı, bir zarar dokunduğu zaman da'ana li cenbihi ev qa'iden ev qâima. Bir bakarsınız ki diyor, kimi zaman ayakta, kimi zaman yatarken, kimi zaman otururken, yani hangi durumda bulunuyorsa o an hep bize yalvarır, yakarır. Böyle görürsünüz diyor insanı. Zor durumdayken hep insanın başına, aklına Allah gelir. Söyler ya Rabbi işte bu ayette gördüğümüz gibi bizi kurtar, kurtarırsan şöyle böyle, ne adaklar, ne sözler, neler neler verilir o durumlarda. فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ, ve biz de Allah Teala diyor ki yani imtihan gereği nasıl olsa onun başına bir şey getirdik. Sonra yine bir imtihan gereği ona dokunan o sıkıntıyı kaldırırız. Bir bakarsınız ki bu sefer merra keellem yed'una ila zurrin messe. Sanki başına gelen sıkıntıdan dolayı hiç bize dua etmiyormuş gibi takılmaya başlıyor bu sefer. Ya beş dakika öncesine kadar ya Rabbi şöyle yaparsam ben böyle yapacağım. Vallahi namazlar, oruçlar, kurbanlar, neler neler. Şunlar bunlar. Allah sıkıntıyı gideriyor. Bakıyorsunuz ki tekrar Allah'ı unutmuş. Hiçbir şey yok. Niye? Biraz sonra ayetlerden de göreceğiz. İnsan nankör bir varlık çünkü. Bazen sıkıntıda da Allah'a nankörlük yapıyor. Yani varlıkta da darlıkta da. İnsan yani hep nankörlük yapacak bir şey buluyor kendine. E bu ayette de gördük şimdi. Diyor ki yani kendine dokunan bir sıkıntı kaldırdığımız zaman bir bakarsın ki ayetlerimiz karşısında hep bir planları, bunların bir oyunları var. Yani ayetleri boşa çıkaracaklar. Ne yapıyorlar? Şimdi buna dair bir takım ayetler var. İnsanların bu bela ve nimetler karşısında bireysel tutumlarını bize haber veriyor. Bazı ayetler de var toplumsal tepkilerini haber veriyor. Yani bunları hem psikolojik hem sosyolojik manada okuyabiliyoruz. Şimdi e, isterseniz daha genel olduğu için bir e, genel e, sosyolojik manada bir tepkiden bahsedelim. Şimdi Cenab-ı Hak Araf suresinin doksan dört ve doksan beşinci ayetlerinde bizlere bu konuyla yakından alakalı olarak şunu haber veriyor. Diyor ki وَمَا أَرْسَلْنَا ف۪ي قَرْيَةٍ مِنْ نَبِيٍّ. Hani biz daha önce herhangi bir yerleşim birimine ne kadar nebi gönderdiysek hepsine bakın uyguladığı bir kanun. Sosyal bir kanun Cenab-ı Hak. İlla ehadna ehleha bil be'sâi ve'd-darra. Oranın halkını mutlaka maddi, manevi bir takım sıkıntılara uğrattık diyor Allah. Yani bu, bakın, bu bir imtihan. Allah bazen vererek imtihan eder, bazen alarak imtihan eder. Bazen kısarak imtihan eder, bazen bollaştırarak imtihan eder. Her iki durumda da ne yapacağımızı ölçmek için. Böyle yaparız. Niye? Ya en azından leallehum yaddarraun. Ya bari zor durumda bizi hatırlasınlar. Hani normal durumda kimsenin bizi hatırladığı yok. Hani bir sıkıntıya uğratalım bunları ki en azından ya bir Allah var, şu var, bu var, bir hatırlasınlar. Belki çeki düzen verirler kendilerine.
ثُمَّ بَدَّلْنَا مَكَانَ السَّيِّئَةِ الْحَسَنَةَ. Sonra onların o başlarına gelen kötülüğü biz alır iyiliğe çeviririz diyor. Yani bu sefer vererek Allah imtihan ediyor. Bolluk yağdırıyor oraya. Diyelim ki kıtlık vardı, onu kaldırıyor, bolluk geliyor, bereket geliyor. Yağıyor her taraftan nimetler nimetler. Hatta afev. Bu sayede gelişiyor bu toplum. Ekonomileri açılıyor, ticaret şöyle iyi, herkesin maaşları artıyor. Allah, dört dörtlük her şey. E ne oldu şimdi? Ya diyorlar ki bak zor durumdaydık, Allah'a yalvardık falan bilmem ne. E hadi hani Allah'a bir söz verilmişti. Hani namazlar kılınacaktı, hep oruçlar tutulacaktı. Allah'a ibadetler yapılacaktı. Ve kâlû kad messâ bâna d-darrâ'u ve's-serrâ. Ya ne var canım diyor. Babalarımızın da başından böyle şeyler geçti. Dünya bu zaten. Kimi zaman sıkıntı olur, kimi zaman mutluluk. Ne var yani bunda? Haşa, ne Cenab-ı Hakk'ı yani. O mu yapıyor sanki? Bu zaten hep böyle geçmiş diyor. Dünyanın hali bu. Dünyanın hali bu diyor. Bizim babalarımızın başına da böyle şeyler geldi. Bazen darlık, bazen bolluk olur canım böyle şeyler. Dünya hayatı bu. Biz bakalım keyfimize. Boş ver şimdi, öyle zor zamanda söyledik bir şeyler ama <laughs> onun da altında kalacak falan değiliz. Bak hemen Allah'ın ayetlerini devre dışı bırakma ameliyesi işte bu. Bak toplumsal bir tepki. Her toplum böyle yapmış zamanında. Unutuyorlar. Zorluk zamanında yalnızca Allah'a yalvardıklarını unutuyorlar. Verdikleri sözleri yerine getirmeleri gerekir. Hemen onları devre dışı bırakmak için diyor ki ya bu dünyanın hali bu. Babalarımız da böyle yaptı geçti. Sonra bireysel tepkilerden bahseden birkaç ayet okuyalım isterseniz. Bununla ilgili de mesela Hud suresi var. on birinci surenin dokuz, on ve on birinci ayetleri. Bu Yunus suresindeki ayetlere çok benziyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki orada dokuzuncu ayette وَلَاِنْ اَذَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنَّا رَحْمَةً. Biz insana katımızdan bir rahmet, bir iyilik, bir ikram tattırdığımız zaman, yani Allah bir ikramda bulunuyor. Veriyor. Önünü açıyor senin. Ee, işte iş adamıysan alıyorsun, yürüyorsun. İşte maaşlı çalışıyorsan maaşın çok yükseliyor. Süper güzel işler buluyorsun. Şöyle böyle. Tamam. ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ. Sonra verdiğimiz bu ikramı ondan geri alırız diyor Allah. Bir bakalım ki tepeye çıktıktan sonra düşmek nasıl? Orada ne tepki verecek acaba? Bir bakarsın innehu le yeusun kefur. Bir, ilk tepki direkt ümitsizliğe kapılıyor. Allah'a dair, dine dair, imana dair, dünyaya dair bütün ümitlerini yitiriyor. Yandım, bittim, eyvah mahvoldum. Gittim ben, yok oldum. Allah bıraktı beni. Kefur ve son derece nankörleşiyor. Ya dün sana bu imkanları veren kimdi?
Allah'tı. E bugün alan da o. Veren de o, alan da o. Ne diyor bu adam? Biraz sonra yine başka ayetlerden göreceğiz. Ya işte yok muydu başka bir insan? Niye ben işte bir benimi buldu? Milyarlarca insan içinde niye ben? Niye ben? Hep, hep ben. Allah da hep beni buluyor. Hastalık beni buluyor. Darlık. Ya yok böyle bir şey kardeşim. Herkese dokun. Herkesin aynı sıkıntılı, aynı şikayetleri var. Kimin hayatı dört dörtlük ya? Kim sıkıntı yaşamadan geçiriyor? onuncu ayetinde Hud suresinin Allah şimdi önce bir rahmet ikram vermişti. Onu çekti aldı. İnsan buradaki örnekte kaybetti şimdi. Hemen ümidi kesti, nankörleşti. Allah bir benimi buldu dedi işte hep bana yapıyor zaten böyle şeyleri, haşa. Allah suçladı. Ve leyin ezeknâhu na'mâ ba'de zarra. Allah şimdi ikinci aşamaya geçiyor imtihanda. Bu sefer diyor ki tamam, bunun yoklukta kaybettiğini gördük. Bunu bir daha bakalım, bir çıkaralım. Belki aklı başına gelir. Kendisine verdiği bu sıkıntıdan sonra bir daha Allah buna nimetler veriyor. Eski ihtişamını yeniden kazanıyor. Küllerinden yeniden doğuyor adeta. Geliyor başarılar, başarılar, maaşlar, işte kariyerler, şunlar bunlar falan. Ba'de zarra messetu. Kendisine dokunan sıkıntıdan sonra bu nimetleri tattırıyor Allah. Bu sefer tekrar o konuma geldiğinde ne demesi lazımdı şimdi? Bundan sonra ne demesi lazımdı? Ya çok şükür Allah'a bak nerelerden nerelere geldim. Yani Cenab-ı Hak yardım etti. Kurtuldum, o günler geride kaldı artık. Tamam. Elhamdülillah bari bugünden sonra adam akıllı yoluma devam edeyim. Diyor ki bu sefer لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي اِنَّهُ لَفَرِحٌ فَخُورٌ. Aynen şöyle diyor bak. Oh diyor, gitti gitti bütün kötülükler benden gitti. Gitti şimdi ve o günden sonra son derece şımarık ve son derece böbürlenerek dolaşıyor ortalarda. Ben yaptım diyor her şeyi, ben ben. Ben kazandım. Ben küllerimden adeta yeniden doğdum. Ya siz imtihan imtihan diyorsunuz, geçin abi bu ayakları. Benim alın terim var bu şeyde, malda mülkte, bu kariyerde. Ben kazandım. Düştüğünde ne diyordun? Niye Allah aldı benden diyordun. E verdiğinde niye Allah verdi niye demiyorsun? Bak hemen insan nankör işte. Hemen her şeyi unutuyor. Başlıyor şımarmaya, başlıyor bu sefer haksız yere böbürlenmeye, kibirlenmeye. Peki herkes mi böyle yapar diyor Allah. Bütün insanlar mı ya bu kadar kötü? Yok. İllellezîne saberu ve amilus salihat. Hayır. Sabredenler, yani her durumda ister nimet karşısında ister belalar karşısında dik duran, duruşunu bozmayan, yani fakirlikte de durumunu bozmayan, zenginlikte de bozmayan. Hani her zaman anlatıyoruz bu değil mi? Bazı günahlar vardır ki paran yoksa işleyemezsin onu.
Bir parayı gör. O zaman onların yolu açılıyor. Öyle sınanmadığın günahlarla övünmek kolay. E ben onu yapmam falan. Allah üç beş kuruş para versin ki bak ne günahların kapısı açılıyor. Bak zenginlikte de bir takım şeyler tutar da kendine sabredersen ve amilus salihat ve salih ameller işleyenler bundan müstesna diyorlar. Herkes de böyle değil. Var Cenab-ı Hakk'ın böyle kulları. Eh ulaike lehum mağfiretun ve ecrun kebir. Tabi onlar için Allah'ın bağışlaması olacak ve büyük ödül verecek Allah. Hem bu dünyada tabii ki hem de ahirette. Bu, bu tür kullardan olmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip müyesser eylesin. Bununla ilgili şimdi bir, bir iki ayet daha okuyalım. Fussilet suresi kırk birinci sure. Orayı bir açalım. Oranın elli elli birinci ayetleri yine aynı bu şimdi okuduğumuz ayetler gibi. Cenab-ı Hak orada buyuruyor ki وَلَاِنْ لَا يَسْأَمُ الْاِنْسَانُ مِنْ دُعَاءِ الْخَيْرِ. Ya insan istemeye gelince mal istemekten, hayır istemekten hiç usanmaz diyor. Ya öyle değil mi şimdi yapı olarak değil mi? Ya Rabbi ver. Ver ya, bugüne kadar verdin daha çok ver. üç verdin beş ver. beş verdin yirmi beş var ya Rabbi ver, hiç istemez. Öyle ama ve in messehu şerru feyeusun kanut. Ama kendisine bir kötülük, bir şer dokunacak olsa ne olur bu sefer? Bakıyorsun yine biraz önceki ayette olduğu gibi bütün ümitler falan kesiliyor. Acayip bir varlığa dönüşüyor. Yıkılıyor gidiyor. Ve leyin ezeknâhu rahmeten min ba'di zarra ve leyin ezeknâhu rahmeten minna min ba'di zarra messettu. Kendisine dokunan bu sıkıntılı halden sonra bir ikram, bir e, iyilik tattıracak olsak ona leyekulenne, kesinlikle şöyle dediğini görürsün diyor. Haza li. Bak biraz önce dediğim işte bu ayetten dolayıydı. Benim bu diyor, benim, benim. Ben yaptım bunları. Hani o ene dediğimiz şey var ya, egoist hani şey diyoruz, benlik, o işte. Ben, bunlar bütün hepsi benim. Ben hak ettim bunları. Bu makama ben geldim. Tırnaklarımla kazıyarak geldim ben. Bak Cenab-ı Hak hiç devrede değil bu zihniyete göre. Yok. Nerede Cenab-ı Hak ya? Sakın seni o imtihan için buraları getirmiş olmasın. Senin çaban birdi, Allah karşılığını on olarak verdi. Bak çalışmandan fazla bir şeyler elde ettin. Sakın bir imtihan falan olmasın bu. Yok, ben elde ettim. Ve mâ ezunnus sâate kâime. Aa, bir aşama sonra diyor ki artık diyor öyle bak imandan da artık kişiyi çıkartıyor bu olay ve diyor ki artık kıyametmiş, yeniden dirilişmiş. Abi de bunlara bir geçelim ya. Bu saltanat yok olacağı falan benzemiyor. Yok böyle bir şey. He.
Çok ısrar ediyorsunuz ya. O, olur mu? Veli'in ruci'tu ila rabbi. Ya öyle bir şey olsa da ben Rabbime döndürülecek olsam, adamdaki özgüvene bak. Diyor ki inneli indehu lel husna. Vallahi o zaman şimdikinden çok daha iyilikler beni bekliyor orada. Daha güzeli var, inanıyorum. Yani buralara e, gelmişim ben. Orada da kalkıp yani Cenab-ı Hak bizi çukurlara falan atacak değil ya. Yani yine yine ben be abi. Tabii ki yani bana vermeyecek de kime verecek yani. Cennetin de en üstü o. Ya kimse yani kabahat samur kürük olsa üstüne almıyor yani. Hep en güzel iyilikler onda. فَلَنُنَبِّيَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا. Ama Cenab-ı Hakk'ın tehdidi büyük. Ben bu tür kafirlik yapanlara göstereceğim diyor. Haberlerini, neler yaptıklarını tek tek haber vereceğim onlara. وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ مِنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ Ve çok ağır bir şekilde de azap tattıracağım orada. Sen mi en ufacık bir nimette beni yok sayıyorsun? Öbür tarafta da Allah diyecek ki ben de seni yok sayıyorum. Hadi bakalım. Yani ya herro ya merro. Ettiğini bulacak insan. Farklı hiçbir şey kazanılmayacak. Bir de Fecr suresinden iki ayet okuyalım ve e, işin bu kısmını bitirelim. O da e, hemen açayım. فَاَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ. Fecr suresi seksen dokuzuncu sure on beş on altıncı ayet. İnsana gelince diyor Allah. Şimdi bir tasvir edin diyor kafanızda. Bir düşünün bakalım. Bir insan var. İzâ mebtelâhu rabbuhu. Rabbi onu imtihana sokmuş. Yani zaten her birimiz imtihandayız değil mi? yedi yirmi dört. Nasıl bir imtihan ama çeşidi var. Fe ekremehu ve ne'amehu. Allah buna iyilik ikramda bulunuyor. Nimetler veriyor. Yani Allah önünü açıyor. Yürü ya kulum diyor. Tamam. Süper. Acayip kariyerde yükselme, paralar, şunlar bunlar. Geliyor gidiyor, insanlar önünde şey saygıyla eğiliyorlar falan. Diyor ki feyekulu rabbi ekremen. Şimdi düz okuyunca pek anlaşılmıyor ama birazcık canlandırmak lazım falan. Adam aynen şöyle diyor. Ya Allah bana verdi bana. Bana verdi be abicim ya. Ya niye sana? Çünkü biliyor ki diyor ki layığım çünkü ben. Allah'ın bu ikramına ben layığım kardeşim. Ya sana mı verecek yani? Tabii ki bana be kardeşim. Yaptık bir şeyler çünkü. Kaybetti imtihanı. Ve emmâ izâ mebtelâhu. Rabbi yine onu imtihana sokar da fekadara aleyhi rizkahu. Bu sefer daha önce o verdiği nimeti, ikramı falan kısacak olsa muslukları Allah kapattı. Dün on kazanıyordun, bugün bir bile kazanamıyorsun. Elde mallar kaldı, satacak kimse yok. Depolar ağzına kadar mal dolu. Beş kuruş para yok. Feyekulu Rabbi ehanen. Bu sefer de ne diyor? Vay arkadaş diyor be. Allah da bizi unuttu he.
Bir yandan nankörleşiyor. Allah Teala diyor hayır, kella, yok öyle bir şey diyor. İmtihandaydın, kaybettin. Ne, ne tür yanlışlar yaptın zenginken, bak devamında anlatıyor. La tukrimunel yetim. Ya sana ben o kadar mal verdim, şunu verdim, bunu verdim. Bir kuruş yetime koklattın mı Allah aşkına? Hiçbiriniz yetimlere ikram et, etmediniz yani malınız mülkünüz varken. Ve la tehaddun ala ta'amil miskin. Dışarılarda şurada burada çaresiz kalmış insanlara bırak yemek şu, şunu vermeyi, ya teşvik dahi etmediniz kimseyi. Hani ya şu falanca yerde insan var gelin yardım edin diye bunun lafını bile yapmadınız. Sonra ve tekulûne turâse eklen lemma. Sağdan soldan miras şunlar bunlar falan kaldı, her şeyi yediniz. Ve tuhibbûnel mâle hubben cemma. O nerede bir mal buldunuz haram helal demeden cukkaya indirdiniz. Allah malı elinizden alınca da bu sefer vay ya Allah bizi artık unuttu ya yüzümüze baktığı yok falan diye haşa Cenab-ı Hakk'ı suçlar duruma geldi. Bak Allah hayır diyor. Sen ne yapıyorsan kendin yapıyorsun. Sabır ve salih amel her durumda. Zenginken de, iyi yerlerde, iyi konumdayken de, fakirken, kötü konuma düşmüşken de hiç önemli değil. Sabreder. Allah'ın istedikleri salih amelleri, Allah'ın istediği salih amelleri yaparsan Cenab-ı Hak diyor ki imtihanı geçersin. Ben burada da sana veririm, öbür tarafta da veririm. Ama bunu ne yapmak lazım? Cenab-ı Hakk'ın dediği şekilde bu fırsatları, imkanları kullanmak lazım. Yani şımarmak yok Allah verdiğinde, aldığında da ümidi kesip öyle e, tamamen nankörlüğe de işi vurmamak gerekiyor. Her iki durumda da sabır ve salih amel.